Selam YouTube. Yeni bir günden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben K D L. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikideyiz. Oyuncuyuz biz. Otobüs modumuz, oyuncuyuz biz. Otogar modumuz var arkadaşlar. Bunların linklerini açıklamaya bırakacağım. Arkadaşlar Mercedes'in en son kasası Travego ile birlikteyiz. Ali Osman Ulusoy skinimiz var. Bugün nerede miyiz? Bugün Muğla'dayız arkadaşlar. Muğla'dan Antalya'ya gideceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otobüsüm, anam otobüsümüz konuşamadım. Otobüsümüz çok kaliteli duruyor. Şöyle uzaktan bir bakış atalım. Ufaktan bir etiket yaptım arkadaşlar. Modları yapan tüm dostlarıma, arkadaşlarıma, benden büyükseler, abilerime, kardeşlerime teşekkür ederiz. Şöyle aracımızın içine geçelim ve otogara doğru hareketimizi yapalım. Bakalım burada bir iş teklifinde Antalya varsa alalım. Erzurum, Samsun, Amasya, Malatya, Çorum, Adana, Gaziantep. Yokmuş arkadaşlar. Normal girişimizi yapalım. Şöyle peronun bir tanesine girişimizi yapalım ve roleplay yapalım. Şöyle baktığımızda hangisine giriş yapalım? dört nolu perona girişimizi yapalım arkadaşlar.
Kapılarımız açılıyor mu bu şeyde? Evet, açılıyor. Kapılarımızı açtık. Yolcularımızı aldık. Hareketimizi yapalım. Haritamızı da arkadaşlar işaretlemedim. Haritamızı hemen işaretleyelim. Antalya otogarımızı. Havalı kornamız yok arkadaşlar bu skinde. Skinde diyorum, modda. Pardon. Oruç kafa, bazen böyle kelime sıkıntıları yaşıyorum. Ondan dolayı özür dilerim. Bu arada Ramazan nasıl gidiyor arkadaşlar? Oruçlar falan. Ay, arkadan çok az bir dokundurdum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Bu arada oruç tutanlar varsa, tutmayanlar da inşallah tutarlar. Tabi herkesin kendi inancı şeyi. Otobüs çok tatlı duruyor ya. Muğla'dan çıkış yapıyoruz arkadaşlar.
Öyle öyle. Araba zıplıyor şu an. Önü boş frene basıyor ya. Şuna bak. Abi bu ne? <laughs> Ne arkadaş? Vurmuyoruz da. Hani vursa anlarım da vurmuyorum da. Otobüs zıp zıp zıplıyor kanguru gibi. Baba.
Hadi oğlum çıkarsın. Hadi. Rampada bayağı bir zorlandık ama yine de bana mısın demedi yani. Yeni Travego. Şöyle iki kademe açalım. Rotarderimizi. Kapattım.
Ve Antalya'ya giriş yapmış bulunmaktayız. Uçakla birlikte görüyorsunuz, sağ üstte de uçağımız iniyor. Buradan Antalyalı tüm dostlarıma selam olsun. Şöyle yanaşalım. İleriden otogara giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Antalya otogarı sağ tarafta kalmaktadır. Ali Osman Ulusoy'u tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ben kaptanınız Gökhan. Muavininiz bu yolculukta yoktu. Otobüsle giriş yaptık ve peronumuza bakalım. Hmm, Osman Ulusoy'un peronu var mıymış? Peronumuz bulunmamaktadır. O yüzden de Şuradan bir U dönüşü alıp herhangi bir tane perona giriş yapıp videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arada kelimeleri yutabiliyorum. Bunun sebebi de arkadaşlar, e, oruçlu olarak videoları çekiyorum. Özür dilerim şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle Kamil Koç'un yerine girişimizi yapalım. Ve yine dört nolu perona yanaştık arkadaşlar. Buradan kapılarımızı da açıyoruz. Beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.